Merhaba arkadaşlar, yeni bir dersle karşınızdayım. Bu dersimizde ceza koşuluna devam ediyoruz. Ceza koşulunun kusur ve tazminatla ilişkisi. Türk Borçlar Kanunu madde yüz seksen hükmüne göre alacaklı hiçbir zarara uğramamış olsa bile kararlaştırılan cezanın ifası gerekir. Alacaklının uğradığı zarar kararlaştırılan ceza tutarını aşıyorsa alacaklı borçlunun kusuru bulunduğunu ispat etmedikçe aşan zararı isteyemez. Ceza koşulu ve zarar ilişkisi. Alacaklının zarara uğraması koşulunun bulunmaması. Türk Borçlar Kanunu madde yüz seksen fıkra bir hükmü cezanın zarardan bağımsız olduğu, cezanın istenebilmesinin alacaklının herhangi bir zararının bulunmasına bağlı olmadığı esasını benimsemiştir. Bir ceza koşulu kararlaştırılmış ve cezanın istenebileceği şartlar gerçekleşmiş ise borçlu cezayı ifa ile yükümlüdür. Borç hiç veya gereği gibi ifa edilmemişse cezanın istenebilmesi koşulu gerçekleşmiştir. Cezanın istenebilmesi açısından alacaklının ayrıca bir zarara uğramış olması gerekmez. Alacaklının ceza koşulunu isteyebilmesi için ceza istenebilmesi koşullarının gerçekleştiğini ispat etmesi gerekli ve yeterlidir. Zarar bulunmasa bile ceza istenebilirken bir zarar var ise alacaklı cezanın yanı sıra ayrıca zararın giderilmesini de isteyemez. Ancak alacaklının zararı ceza tutarını aşıyorsa aşan kısım için tazminat isteyebilir. A ve B yaptıkları sözleşmede sözleşmeyi ihlal eden tarafın beş bin T L ceza ödeyeceğini kararlaştırmışlarsa A sözleşmeyi ihlal ettiği takdirde B herhangi bir zararı bulunmasa bile beş bin T L'yi talep edebilir. B'nin yedi bin beş yüz T L zararı bulunduğu varsayımında A beş bin T L tutarındaki cezanın yanı sıra ceza tutarını aşan iki bin beş yüz T L'yi de kendi kusurunun ispatlanması koşuluyla ödemek zorundadır. Cezayı aşan zararın talep edilebilmesi. Alacaklının uğradığı zarar kararlaştırılan ceza tutarını aşıyorsa alacaklı borçlunun kusuru bulunduğunu ispat etmedikçe aşan miktarı isteyemez. Kural olarak borcun ihlali halinde alacaklı zararını ispat ettiği takdirde borçlu herhangi bir kusuru olmadığını ispat etmediği sürece doğan zararlardan sorumludur. Türk Borçlar Kanunu madde yüz on iki. Alacaklı ayrıca borçlunun kusurlu olduğunu ispat etmekle yükümlü olmaksızın zararın giderilmesini isteyebilir. Alacaklının ispat etmesi gereken şey borca aykırı davranış sonucu bir zarara uğradığıdır. O ayrıca borçlunun kusurlu olduğunu ispat etmek zorunda değildir. Türk Borçlar Kanunu madde yüz seksen fıkra iki hükmü ceza miktarını aşan zararların varlığı durumunda genel kuraldan ayrılarak cezayı aşan zararın giderilmesi talebinin kabulünü alacaklının borçlunun kusurlu olduğunu ispat etmesi koşuluna bağlamıştır.
Az evvel verilen örnekte A beş bin T L tutarındaki cezayı her koşulda ifa edecektir. Ancak gerçek zarar olan yedi bin beş yüz T L ile beş bin T L tutarındaki ceza arasındaki fark olan iki bin beş yüz T L'nin ödenmesine hükmedilebilmesi için B borca aykırı davranan A'nın kusurunu ispat etmek zorundadır. Cezayı aşan zararın istenebilmesi dönme ya da fesih cezalarında uygulanamaz. Çünkü burada zaten sözleşmenin tarafı daha önce kararlaştırılmış olan cezayı ödeyerek ifadan kurtulabilmektedir. Bu sebeple Türk Borçlar Kanunu madde yüz seksen fıkra iki hükmünün uygulama alanı ifa yerine istenebilen ceza ile ifaya eklenen ceza halleriyle sınırlıdır. Ceza koşulu ve kusur ilişkisi. Türk Borçlar Kanunu madde yüz seksen iki fıkra iki hükmüne göre asıl borç herhangi bir sebeple geçersiz ise veya aksi kararlaştırılmadıkça sonradan borçlunun sorumlu tutulamayacağı bir sebeple imkansız hale gelmişse cezanın ifası istenemez. Kanun borçlunun kusuru olmaksızın ifanın imkansızlaşması halinde cezanın istenemeyeceğini düzenlemiştir. Edimin ifası borçlunun kusuru ile imkansızlaşmış ise borçlu cezayı ifa ile yükümlüdür. Kanunun kusuru edimin imkansızlaşması bağlamında ifade etmiş olması farklı algılamalara elverişlidir. Borcun hiç veya gereği gibi ifa edilmemesi durumunda borçlunun kusuru olmasa da cezanın istenebileceği ifade edilmektedir. Kanaatimce kanunun borçlunun kusuru olmaksızın asıl borcun imkansızlaşması halinde cezanın istenemeyeceği tarzındaki ifadesi borçlar hukukunda hakim olan kusur sorumluluğunun ceza koşulu bakımından kaldırıldığı şeklinde anlaşılamaz. Temerrüt halinde borçludan cezanın ifasının istenebilmesi onun temerrüde düşmekte kusuru bulunmasına bağlıdır. Doğal olarak kusuru alacaklı ispatlamak zorunda olmayacak, aksine borçlu kendi kusursuzluğunu ispatla yükümlü olacaktır. Borcun ifasında geçici imkansızlık söz konusu ise bu sürede ceza koşulunun hesabında dikkate alınmalı, geçici imkansızlığın bulunduğu süre normal süreye ilave edilmelidir. Borçludan ceza talep edilebilmesi için her türlü kusur yeterlidir. Kusurun ispatı bakımından da genel kural geçerlidir. Yani borçlu edimin hiç veya gereği gibi ifa edilmemesinde ya da temerrüdünde hiçbir kusuru bulunmadığını ispat edemediği takdirde cezayı ifa ile yükümlüdür. Cezayı aşan bir zarar söz konusu ise Türk Borçlar Kanunu madde yüz seksen fıkra iki hükmü gereğince alacaklı cezayı aşan miktarı sadece borçlunun kusurunu ispat edebildiği durumda talep edebilir. Örneğin sözleşmede kararlaştırılan ceza elli bin T L'dir. Alacaklı A borca aykırılık nedeniyle yetmiş beş bin T L tutarında zarara uğradığını iddia etmektedir. Bu durumda A borçlu B'nin kusurunu ispatla yükümlü olmaksızın elli bin T L tutarındaki tazminatı talep edebilecek iken ceza tutarını aşan yirmi beş bin T L'yi ancak B'nin kusurunu ispat ederek talep edebilir.
Ancak bu kuralın sorumluluk için kusurun aranmadığı hallerde uygulanmayacağı, örneğin borca aykırılığın yardımcı kişinin davranışıyla ortaya çıkması halinde alacaklının borçlunun kusurunu ispatla yükümlü olmaksızın talep edebileceği savunulmaktadır. Türk Borçlar Kanunu madde yüz seksen iki fıkra iki hükmündeki aksi kararlaştırılmadıkça ibaresinden borçlunun kusuru olmaksızın borcun ifa edilmediği durumlarda da tarafların cezanın istenebileceğini kararlaştırabilecekleri anlaşılmaktadır. Cezanın indirilmesi. Türk Borçlar Kanunu madde yüz seksen iki fıkra bir hükmüne göre taraflar cezanın miktarını serbestçe belirleyebilirler. Ceza miktarını belirlemede taraflara özgürlük tanınmıştır. Ancak bu özgürlük de tüm özgürlüklerde olduğu gibi sınırsız değildir. Türk Borçlar Kanunu madde yüz seksen iki fıkra üç hükmüne göre hakim aşırı gördüğü ceza koşulunu kendiliğinden indirir. Kanun hakime aşırı gördüğü cezayı indirme konusunda takdir hakkı tanımıştır. Taraflar herhangi bir talepte bulunmasa dahi hakim cezayı kendiliğinden indirebilir. Kanun hakime aşırı gördüğü cezayı indirme yetkisi vermiş ise de o bu yetkisini kullanırken adalet ve hakkaniyet prensiplerini gözetecektir. Cezanın caydırıcı özelliğini hakim hiçbir zaman göz ardı etmemelidir. Bir cezanın aşırı olup olmadığının değerlendirilmesinde somut olayın tüm koşulları dikkate alınmalıdır. Alacaklının edime kavuşmaktaki çıkarı, tarafların ekonomik durumları, borçlunun davranışları, borca aykırılığın ortaya çıkış koşulları bu bağlamda özenle değerlendirilmelidir. Salt cezanın zarar miktarından fazla olması onun indirilmesi gerektiği anlamına gelmez. Hakimin cezayı indirme yetkisi vardır. O hiçbir şekilde cezayı tamamen kaldıramaz. Onun görevi aşırılığı ortadan kaldırmaktır, cezayı değil. Cezanın indirilmesi için cezanın muaccel olması gerektiği ifade edilmektedir. Borç henüz ihlal edilmemiş ve ceza muaccel olmamış ise henüz doğmayan alacağın indirilmesi de söz konusu olamayacaktır. Ceza fiilen ifa edilmişse artık onun indirilemeyeceği öğretide hakim görüşü oluşturmaktadır. Bir görüşe göre ceza koşulu ödenmiş olsa bile onun indirilmesini talebe engel yoktur. Dönme ya da fesih cezası gerçek anlamda bir ceza koşulu olmadığından niteliği gereği aşırı olduğu gerekçesiyle bunların indirilemeyeceği ifade edilir. Türk Ticaret Kanunu madde yirmi iki hükmüne göre tacir sıfatını haiz borçlu Türk Borçlar Kanunu'nun yüz yirmi birinci maddesinin ikinci fıkrasıyla yüz seksen ikinci maddenin üçüncü fıkrasına ve beş yüz yirmi beşinci maddesinde yazılı hallerde aşırı ücret veya ceza kararlaştırılmış olduğu iddiasıyla ücret veya sözleşme cezasının indirilmesini mahkemeden isteyemez. Buna göre tacir aşırı olduğu iddiasıyla ceza koşulunun indirilmesini isteyemez. Tacirin cezanın indirilmesini isteyememesi onun ticari işletmesiyle ilgili olan işlerine ilişkindir. Tacirin ticari olmayan, kişisel ihtiyaçları için yaptığı işlemlerde kararlaştırılan ceza koşulu Türk Ticaret Kanunu madde yirmi iki kapsamında değildir. Tacir hukuki işlemin ticari iş olmadığını ispat etmesi halinde ceza koşulunun indirilmesini isteyebilecektir.
Tacir ne kadar ağır olursa olsun ticari işine ilişkin bir işlemden kaynaklanan ceza koşulunun indirilmesini isteyemez. Ancak öğretide ceza koşulunun ahlaka veya kişilik haklarına aykırılık oluşturacak düzeyde ağır olması durumunda Türk Borçlar Kanunu madde yirmi yedi fıkra iki hükmünden kıyasen yararlanılarak koşulun geçersizliğine veya koşulun makul bir seviyeye indirilmesine karar verilebileceği ifade edilmektedir. Yargıtay uygulaması ceza koşulunun tacirin ekonomik yıkımına yol açacak kadar ağır olması halinde cezayı tamamen veya kısmen geçersiz kabul etmek yönündedir. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle, hoşça kalın arkadaşlar.